Değirmenci, oğlu ve eşek. Bir değirmenci eşeğini satmak için oğluyla birlikte pazar yerine gidiyormuş. Çok gitmemişler ki bir kuyunun etrafında toplanmış, gülüp söyleşen kadınlarla karşılaşmışlar. Kadınlardan biri "Şuraya bakın" diye bağırmış. Eşeğe binecekleri yerde bu sıcakta yürüyorlar. Bunu işiten değirmenci hemen oğlunu eşeğe bindirmiş. Kendisi de yanında yoluna devam etmiş. Bir süre sonra bir grup yaşlı adama rastlamışlar. "Bakın, görüyorsunuz ya" diye ihtiyarlardan biri parmağıyla baba oğlu işaret etmiş. Bu zamanda ihtiyarlara hiç saygı gösterilmiyor. İhtiyar babası güçlükle yürürken oğlu eşeğe binmiş rahat rahat gidiyor. İn aşağı seni haylaz. İhtiyar babanı tozlu yollarda süründürmekten utanmıyor musun? Bunun üzerine değirmenci oğlunu eşekten indirmiş. Kendi binmiş. Çok gitmemişler ki bir grup kadın ve çocuğa rastlamışlar. Birkaç kişi birden "Şu tembel ihtiyara bakın" diye bağırmış. Çocuğu yanında yürütmekten sıkılmıyor musun? Çocukcağız sana yetişeceğim diye yerlerde yuvarlanıyor. İyi huylu değirmenci derhal oğlunu arkasına almış. Kasabaya neredeyse gireceklermiş. Bu kez şehirli bir adama rastlamışlar. "Yahu arkadaş" demiş, "bu eşek senin mi?" "Evet benim" diye cevap vermiş değirmenci. Kendi malınız olduğuna inanmak gerçekten zor. Zavallı hayvanı siz taşıyacağınız yerde ikiniz birden çıkıp üstüne oturmuşsunuz. Ne yapacağını bilemeyen değirmenci ve oğlu eşekten inmişler. Hayvanın iki ayağını birbirine bağlayarak iki yanından omuzlarına almışlar. Bu şekilde şehre girmişler. Onları görenler karınlarını tutarak gülmekten kırılıyormuş. Bu sırada bir köprünün üzerinden geçiyorlarmış. Bu acayip taşımaya ve etrafındaki gürültüye alışık olmayan eşek, ayaklarının bağlı olduğu uzun değneği kırarak nehre yuvarlanmış. Çok sinirlenen ve utanan değirmenci, "Gördün mü oğul" demiş. Herkesi memnun etmeye çalışırken kendi eşeğimizden olduk.